Body lift işlemi sonrası iyileşme süreci e, hastalar tarafından ön yargı olarak zor olarak düşünülmektedir. E, çünkü düşünün, vücudun her yeri sarkmış, e, gerekli hastalarda bazen dikey kesiler yapıyoruz e, göğüs duvarında, bazen yatay karın germeye benzer kesiler yapıyoruz, bazen de poponun üstünden geçen yatay kesiler yapıyoruz. Kesi alanı sanki bir miktar geniş ve daha çok ağrı olacakmış gibi hisseden hasta grupları mevcut. Ama genel anlamda çok sayıda hasta ameliyat edip takip etme şansımız olduğu için, yurt dışında da bu konuyla özel olarak ilgilendiğim için bu hastaların karın germe estetiği hastalarından daha farklı olarak ağrılarının daha minimum olduğu, daha kabul edilebilir. Bir iki gün ağrılı dönem, zaten o dönemde hastanede yattığı için ağrı kesicilerle hastalar rahat bir şekilde geçiriyor erken dönemini. Sonrası dönemde genellikle beşinci günde araba sürebilir hale gelebiliyor. onuncu günde işine dönebiliyor. Şimdi bu rakamlar biraz size farklı gelebilir. Çünkü bir karın germe işleminde ortalama bir ay civarında hasta tamamen sosyal çevreden ve iş yaşamından uzaklaşıyor ama body lift yönteminde, yani e, dikey kesi ve yatay kesi aynı anda popo şekillendirme ameliyatlarının yapıldığı ameliyatlarda genellikle bu iyileşme süreci birazcık daha hızlı oluyor. E, farklı olarak bunu söyleyebilirim. Kol germe ve meme şekillendirme ameliyatlarında da ortalama bir hafta on gün civarında kişi etkilenebilir. E, ama genel anlamda aşırı ağrılı, aşırı hastayı yoran bir ameliyat e, çeşidi değildir. Postbariatrik cerrahi yöntemleri genellikle doku korumaya yönelik, e, hassasiyetine yönelik e, kaliteli şekilde yapılan ameliyatlar olduğu için e, etkilenme düzeyi de minimum olmaktadır.